Arkadaşlar yine sekizinci sınıf üslü ifadelerle ilgili bir soru. Selim öğretmen tahtaya arkadaşlar gördüğünüz sayıları yazmış. Bunlarla üslü ifadeler oluşturulmasını isteniyor. Ee, oluşacak sayılardan en küçüğünü Ayşe yazmış. En büyüğünü de arkadaşlar Samet yazmış. Bizden istediği şu: Samet'in yazdığı üslü ifadenin Ayşe'nin yazdığı üslü ifadeye oranı. Arkadaşlar burada bakın bazı kavramları e, bilmeniz lazım. Oran dediğimizde iki sayının birbirine bölümüdür. Kimi kime bölmemizi istiyor burada? Samet'i arkadaşlar, daha doğrusu Samet bölü Ayşe olarak istiyor arkadaşlar. Yani Samet değerini Ayşe değerine e, bölmemiz lazım. Peki Samet'in değeri nasıl bir değer arkadaşlar? En büyük. Şimdi siz en büyük değer arıyorsanız bir kere pozitif sayıları öncelemeniz lazım. Bakıyorum arkadaşlar, burada dört tabanımız olabilir. Şu gördüğünüz on altıda arkadaşlar kuvvetimiz olabilir. Dolayısıyla biz Samet için dört üzeri on altıyı alabiliriz. Ayşe için de arkadaşlar en küçük sayı dediği için burada alabileceğiniz arkadaşlar en küçük sayınız, bakıyorum şöyle, eksi ikiyi kullanabilirsiniz. Kuvvetin arkadaşlar kuvvetini e, alabileceğiniz, yani en küçük duruma getirebilecek birdir. Yani burası sizin tabanınız olur. Bu sizin arkadaşlar kuvvetiniz olursa bu verilenler arasından en küçük sayıya ulaşırsınız. Yani eksi iki üzeri bir olmuş olur. Peki yukarıya arkadaşlar ne yapıyoruz? iki tabanda yazıyorum. iki üzeri ikinin on altısından otuz iki yapar. Aşağısı zaten arkadaşlar eksi iki üzeri birdir. Burada şuna dikkat etmeniz lazım. Yukarının işareti pozitif, aşağının işareti negatif olduğu için sayınız kesinlikle negatif çıkmak zorunda. O yüzden bakın bunlar hepsi gider. Burada sadece bölmede üstleri birbirinden çıkardığımız için otuz ikiden bir çıkarsa arkadaşlar otuz bir kalır. Dolayısıyla eksi iki üzeri otuz bir olur. Soru arkadaşlar e, bakın sınavda da gelebilecek tarzdadır. Aslında zor değil fakat detaylara dikkat etmeniz lazım. İşaretlere dikkat etmeniz lazım. Onun dışında yapılamayacak bir soru değil.